Pancar T N T N O S'la ilgili klinik araştırması var. Pancar vücudun salgılamış olduğu nitrik oksit oranını artırır. Yani enerji verir. Avusturya Spor Enstitüsü tarafından yapılan araştırmada da sporculara veriliyor. Spor öncesi enerji veriyor. Maraton, koşu, kayak, her türlü spor test edilmiş. Spor öncesi ve spor sonrası. Bir saat mesela bodybuilding yapan adam pancarla iki saat yapsa yorulmuyor. İki. Spordan sonra vücutta laktik asit artar. Tüketmiş olduğumuz gıdalara yakılarak enerjiye dönüşürken artık madde olarak laktik asit çıkar. Laktik asit yorgunluk, halsizlik, dermansızlık yapar. Onu vücuttan atar. Spor öncesi, spor sonrası. Yarım fincan az bir şey. Her türlü spor. Pancar nos. Pancarın ana maddesi betain. Mideyi, bağırsakları çalıştırır. Tüketmiş olduğumuz gıdaların hazmedilmesini sağlar vesaire. Metilizasyon, metil alır, metil verir, sistemi çalıştırır. Metabolizmayı çalıştırır. Metabolik sendromda.